Tamam. Şimdi ne yaptık? Siyah beyaz kelimeler. Evet. Bunu bulduğumda çok mutlu olmuştum. Arkadaşlar ortalama herhangi bir radyo televizyonu açtığınızda veya bir arkadaşınızla konuştuğunuzda çok ilginç bir şey var. <clears throat> İnsanların kullandığı siyah kelime sayısı beyaz kelime sayısından çok daha fazla. Yani olumsuz kelime sayısı. Negatif kelime sayısı. Ve konuşurlarken o kadar kirli konuşuyorlar ki suyu kirleten esasında özele indiğinizde kelimeler. Ve ben hayatımda siyah kelimeleri bulup onları beyaza çitilemeye çalıştım. Nasıl yaptım bunu? Mesela <clears throat> birisi bir durum yaptı. Diyelim ki aptalca geliyor bana. Hani orada aptal demek istiyorum veya salak demek istiyorum. Böyle, değil mi? İçimden öyle geliyor. İçimden geçeni bile, düşünmemi bile değiştirdim. Onun yerine ne kullanıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kişi henüz öğrenmemiş. Bu kişi henüz kendisiyle ilgili gerçeğin farkında değil. Bu kişi henüz yolculuğa başlamamış. Benim baktığım yer burası. Yani kafamdaki bir siyahı bile esasında beyaz kelimeyle söylüyorum. Ona düşman olmuyorum, rakip yaratmıyorum, gerginlik yaratmıyorum. Elinden geleni yaptığını düşünüyorum o kimsenin. Kendisi için yolculuğun başında olduğunu düşünüyorum. Ve böyle yaparak esasında kendi beynimi sağlıklı tutuyorum. Bakın bunu diğeri için yapmıyorum. Bunu kendim için yapıyorum. Karşınızda bir arkadaşınız var, ona geri zekalı demek istiyorsunuz ama diyemiyorsunuz. Fakat içinizden diyorsunuz. Mesela ben geri zekalı, ulan geri zekalı. Çok ilginç bir şey oluyor. O geri zekalı kelimesinin ürettiği hormon senin vücuduna zarar veriyor. Söylemediğin için karşıya da zarar vermiyor. Yani her düşündüğün negatif kelime ne kadar haklı olursan ol seni hasta ediyor. Tekrar söylüyorum bakın çok değerli. Her düşündüğün negatif kelime ne kadar haklı olursan ol seni hasta ediyor. Söylediğinde hasta ediyor, söylemediğinde hasta ediyor. Maalesef duyduğunda hasta ediyor. Çevreni temizlemen yetmez. Kendi içini temizlemen gerekiyor. Şimdi ayna nöronlar diye bir kavram var arkadaşlar. Mirroring neurons. İşte kimisi var, kimisi yok diyor ama benim incelediğim bazı kaynaklarda kanıtlanmış durumda. Mirroring neurons şu. Ben karşımda Gökçe var. Gökçe ile konuşurken Gökçe bazı kelimeler kullanıyor, bazı mimikler kullanıyor, bazı beden dili kullanıyor ya. Benim beynimde nöronlardan bazıları bunu taklit ediyor arkadaşlar. Gökçe'nin söylediğinin aynısını yapıyor. Mesela ben elimi böyle kaldırdığımda siz onu gördüğünüzde sizin beyninizdeki el kaldırma ile ilgili nöronlar da aktive oluyor.
Mesela sigara alışkanlığı böyle bulaşır. Mesela bak şöyle. Şimdi çok ilginç bir şey olacak her birinizde. Eğer beni görebiliyorsanız ben elimi böyle yaptıkça, ben yapmaya devam ettikçe canınız yapasınız gelecek. Ulan ben de bir yapsam mı acaba elimi böyle? Yapsam sanki daha iyi olacakmış gibi. Vallahi yapasım geliyor. Niye? Çünkü ayna nöronlarınızı tetikliyorum. Ayna nöronlarınızı tetikledikçe hareketin çoğalmasını sağlıyorsun. Peki öğrenilmiş mutsuzluk nasıl oluyor biliyor musunuz dostlar? İnsanları izledikçe, mutsuzları izledikçe sizin beyninizdeki nöronlar aynı refleksleri geliştiriyorlar maalesef. Maalesef. Ve bu da ne yapıyor? Siz fark etmeden arkada çalışan sistem bu şekilde davranmanıza neden oluyor. O yüzden suyu temizlerken çevrenizdeki mutlu insan sayısını arttırmanız gerektiğini altını çiziyorum. Örneklediğiniz insanlar artarsa onlarla çalışırken daha mutlu olduğunuzu göreceksiniz. Bakın, Allah kimsenin çocuğuna vermesin. Çocukların yattığı, kanser çocukların yattığı şeyler var, koridorlar var. Böyle onları ayırıyorlar. Geçen, hani bundan 3-4 yıl önce biz Nermin'le bir hediye götürelim diye gitmiştik. İstanbul'da bir hastanemize. Koridorda zor durumda olan çocuklarımız var. Hani tedavi gören, ağır tedavi gören. Koridorun başından giriyorsun. Şurasından çıkıyorsun. Bak sadece yani 50-60 metreden bahsediyorum. Çocukları görmüyorsun bak. Sadece koridorun başından giriyorsun. Sonundan çıktığında enerjin düşmüş oluyor. Hem de öyle öyle böyle bir düşüş değil. %50 çökmüş oluyorsun. İçeride öyle negatif bir hava var ki. Bakın eğer siz negatif insanlarla onların enerjileriyle takılırsanız vücudunuz bunu anlar ve ona göre uyum gösterir. O yüzden ayna nöronlara dikkat et. Ve aynı şey suyu kirleten şeylerden birisi de şikayet kültürü. Bu kurban psikolojisi, bu ağlamalar. İşte ne olacak halimiz, ne olacak halimiz? Ya kardeşim halin ne olacak? İşte şu anda belli. Bunlar bunlar oluyor. Korona geldi başına. Ne yapacaksın? Evde oturacaksın. Bunu nasıl kaliteli hale getireceksin? Webinar yapacağım, webinara katılacaksın. Üretim yapacaksın, araç yapacaksın. Takılma yani. Gerçeklik bu. Şikayet kültürüne takılırsan ah ah ah, vah vah vah, şah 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 ve içini çürütürsün. Bütün bunlar öğrenilmiş mutsuzluk yaratıyor. Bunu söyledik. O zaman çözümünü de söyleyelim. Bir tık aşağıya. Şimdi iki tane Önemli referans veriyorum. Yani eğer mutlulukla ilgili okuyacaksanız bu ikisiyle başlayın derim. Birisi Mihaly Csikszentmihalyi'nin Akış, diğeri Daniel Gilbert'in Mutluluk Beyinde başlar. Bu ikisi Mihaly işte mutluluk, iş hayatında mutluluk konusuyla ilgili daha çok çalışmıştır. Gilbert genel olarak hem vücut hem sosyolojik anlamda çalışmıştır konuya. Bu ikisi hani referans kitaptır bu konuyla ilgili. Okursanız iyi edersiniz. Şimdi iki tane kelime var yukarıda bakın. Arbeitsgläde ve Karoshi. Şimdi Arbeitsgläde işte mutluluk demek Danimarkaca bir kelime. Karoshi maalesef işte ölüm demek, iş esnasında ölüm demek ve Japonca bir kelime. Japonlarda işte mutluluk diye bir kelime yok. Türkiye'de de yok. Yani işteki mutluluk için özel bir kelime üretilmemiş. Bir ülkenin kullandığı kelime haznesi o ülkedeki yaklaşımı gösterir. Sen Danimarka'da Arbejdsglæde diye bir tek kelime üretirsen bu ülkede bunun ne kadar önem verildiğini göstergesidir. Maalesef Japonya'da işte ölüm, yani çok çalışmaktan kaynaklanan ölüme kelime vermek zorunda kalmışlar. Karoshi diye. Bu da ne kadar mutsuz olunabileceğinin veya mutsuzluktan ölünebileceğinin bir göstergesi. Okey. O yüzden <clears throat> kelimelerinize dikkat edin diye tekrar altını çizmiş olayım. Geçelim efendim. Ben şimdi bu alt tarafta gözükmüyor. Bu ekranı belki küçülterek görebilirsiniz. Küçülttüğünüzde çıkıyor. Evet. Bakın. Şurada bir şey var. Onu bir linkten paylaş istersen. Benim kitabın içinde bir liste var. Mutluluklar için yapılacaklar listesi. Nerede var bu? Blog olarak da nerede okuyabilirsiniz? House of Human'ın blogunda okuyabilirsiniz. Orada listenin tamamını veriyorum. Kitabı da PDF falan indiriliyor benim bildiğim internetten. Hani indirebilirsiniz. Benim hiç gönlüm kalmaz. Kesinlikle. Rahat rahat kopyalayın lütfen. Mutluluklar için yapabilecekler listesine bir bakın. Ben şimdi oradan bazı önemli referansları buraya aldım. Bir tanesi şu. Arkadaşlar, Türkiye'de maalesef herkes bencil olmamak üzerine eğitiliyor. Ama bunu tolere etmek için de bencil olmak zorunda kalıyor. Benim size önerim sağlıklı bir bencilliği tercih etmenizdir. Günde bir saatini kendin için yaşayamıyorsan yanlış yerdesin. En az bir saatini kendin için yaşayamıyorsan yanlış yerdesin.
Sağlıklı bencil olmayan kişi başkasına gönül rahatlığıyla veremez. Mutluluk için kendine şefkat göstermen gerekiyor. Bu şefkatin karşılığı zamandır. Bak, bir masaj salonuna gittiğinde ne kadar mutlu oluyorsun. Kendi başına bir şeyde kaldığın zaman, bir böyle EFT, işte ne bileyim bir Reiki bir şey aldığında, bir meditasyon yaptığında ne kadar rahatlıyorsun. Çünkü esasında orada yaptığın şey ne biliyor musun? Vücuduna şunu diyorsun. Ben kendime vakit ayırıyorum. Ben kendimi seviyorum ve ona şefkat duyuyorum. Sağlıklı bencil olmayan gerçek bencil olur dostlar. Yeteri kadar bencil olmayan sonrasında bencil oluyor. Gençlerimizin doğru şekilde bencil olmaları gerekiyor. Lütfen ona bireyselliklerini aşağılamayalım, küçümsemeyelim. O arkadaşların sağlıklı bencil olmasını sağlayalım. Böylece onlar hayatlarını düzenleyebilirler. Öbürü zaten söyledim, beyaz kelimeler. Hayatınızdaki siyah kelimeleri çıkartın. Ne düşünürken, ne yazarken, ne konuşurken öyle konuşmayın. Arkadaşlarım beni bilir. Bazen gerçekten beni de içine alıyor bu kara simsar durumlar ama her gün değil. Yani ben 360 günün, 250 günün üstünde, 300 güne yaklaşık mutluluk tik atıyorum. 300 günün üstünde benim ortalamam. Allah'a bin şükür. Şimdi bunun için sağlıklı bir şey için, bencillik için beyaz kelimeler destekleyici. Yani sizin hayatınızda girenlerden de isteyin bunu lütfen. Kalıp cümleler kullanmasınlar, kurban rolüne yapmasınlar. Ben kurban rolü oynayana diyorum ki abi şu anda kurban rolündesin. Lütfen bana üretici bir tavırla gel, üretken, çözüm üreten bir tavırla gel. Kurban rolüyle gelme. Kurban rolüyle çözemem ki ben bu olayı. Beni de mi bitirmek istiyorsun? Ve beyaz kelime duymak istiyorum insanlar. Öbür kavram şu, şükretmek. Dostlar, çok ilginç bir şey var. Vücut senin ona söylediğinle seni mutlu ediyor. Yani vücut kanabiliyor. Mış gibi yapmak işe yarıyor. Bu mış gibi yapmanın çözümü de şükretmek. Sağlığına şükretmek. Hayatına şükretmek, kazandıklarına şükretmek, arkadaşlıklarına şükretmek. Bunu düzenli yapabilirsen vücut diyor ki ya biz mutluyuz diyor. Bakın bu çok ilginç bir şey var orada, kısır döngü var. Sen vücuda mı bakıyorsun, vücut mu sana bakıyor? Söylüyorum, vücut sana bakıyor, sen vücuda bakıyorsun. Vücut sana bakıyor, diyor ki bu mutsuz, dur şunu hasta edeyim diyor. Sen vücuda bakıyorsun, diyorsun ki bu vücut hasta, dur ben mutsuz olayım.
Hanginiz hanginizi tetiklerse. Burada senin vücudu tetiklemenin yöntemi şükretmek. Şükrettiğin zaman vücut diyor ki abi biz iyiyiz ya diyor. Bakın 65 yaşını geçen insanlarda bu hayatta başarısız olduğunu düşünenler varsa erken ölüyor. 65 yaşını geçenlerde bu hayatta başarılı olduğunu düşünen ve şükredenler varsa uzun yaşıyor. Kesin bilgi. Yani en az 200 kitaptan derlediğim bilgi. Bak şu bir cümle söyledim ya size. Tekrar söyleyeyim çünkü gerçekten çok uzun okumak zorunda kaldım şu bilgiye erişmek için. 65 yaşında bir insan eğer kendisini bağışlıyorsa, şükrediyorsa, böyle yaşadığı için mutlu olduğunu söylüyorsa o zaman daha uzun yaşıyor. 80-85'i görüyor. Eğer iyi yaşamadığını düşünüyor, geçmiş olsun, lanet olsun diyorsa o zaman erken ölüyor. Çünkü vücut laf dinliyor. Diyor ki madem diyor bu memnun değil bu hayattan, bundan sonra da pek bir şey yapacağı yok bu arkadaşın. Ben bunu nasıl öldürürüm? Onun yollarını arıyor. Bakın kendiniz ölmek için emir verdiğinizi biliyor musunuz? Böyle oluyor. Şimdi o yüzden şükretmek mutluluğun ciddi bir getirisi. Ve diyor, burada bir mutluluk eşiği kavramı var. Onu açıklayayım. 13-16 olmuş. Mutluluk eşiğiniz de şu arkadaşlar. Sizin hayatta mutluluk olmak için koyduğunuz kıstaslar listesi. Benim önerim şu: az kıstas koyun kendinize. Bakın benim koyduğum bir tane kıstas var. Ben, eşim, çocuğum sağlıklıysak bu kadar. Başka hiçbir kıstasım yok. O olmuş, bu olmuş. Boş verin ya. Sağlık kıstasım var. Bak o da şöyle. Büyük bir hastalık gördüğümüzde görünceye kadar da gene mutsuz olmuyor. Hani mutsuzluk eşiğim çok düşük. O yüzden üstünden atlamam kolay oluyor. Kendinize mutluluk eşiğini yüksek tutarsanız takılı kalırsınız. Yüksek atlama gibi düşünün. 2 ondan atlayamaz. Bir bak 50 santimin üstünden atlayabilirsin. 2 ondan atlayamazsın. Gerçekçi ol. Mutluluk eşiğini aşağıya çek. Çünkü doğrusu da bu zaten. Ve son madde üretkenlik. Hem de anlam dolu bir üretkenlik. Bakın eğer kendini işe yarar sanıyorsan ve buna yönelik geri bildirim alıyorsan mutlu oluyorsun. Ürettiklerinin karşılığını görüyorsan, birileri sana bunu hem para olarak hem feedback olarak, söz olarak veriyorlarsa mutlu oluyorsun. Anlam dolu bir üretkenlik yaratıyorsan çevrende, karşılığı illa parası olması da gerekmez ama para da iyidir yani, kötü değildir. Bunları görüyorsan mutlu oluyorsun. O yüzden benim hani o listeden özellikle seçip paylaşmak istediğim bu dörtlü vardı. Evet. Ve bitiriyorum. Son slaytımız.
Arkadaşlar, mutluluk varılacak bir yer gibi düşünmek de mutsuzluk yaratıyor. Yani bunu ben işte uğraşacağım edeceğim de bir yere varacağım, o zaman mutlu olacağım gibi. Böyle düşünürseniz o varacağınız yer sürekli ötelenebilir. Yolun sonu gözükmeyebilir. Benim size önerim böyle yaklaşmamanız. Mutluluk için özel bir yol yok. Yolun kendisi mutluluk. Yani bu yola çıktığınız andan itibaren kendinizi takdir ediniz. Çünkü zaten siz o yoldasınız. İlave olarak bir yere varmaya çalışmayın. Bunun hani o gününüze bakın. Bugünüm nasıl geçti diye. Her günü gün içinde değerlendirin. Şeye götürmeyin olayı. Bir yıl sonraya, 3 yıl sonraya, 5 yıl sonraya bırakmayın. Bugünün, anın sorgulamasını yapın yapacaksanız ve anda kalın deyip efendim
Yüreğinize sağlık, ağzınıza sağlık. Çok güzeldi başkanım. Ne güzeldi değil mi? Bir kalplerimiz ferahladı vallahi.
Çok çok güzeldi, evet.
<laughs> Her kelime şöyle kaçırdıysanız her kelime, her cümle çok dolu, çok etkilendik. Çok güzel şeyler yazıyorlar başkanım.
eyvallah. Teşekkür ederim.
Vallahi.